Hepinize merhaba arkadaşlar. Canım Annem'de oynayan Ayşe karakterimiz Nazlı Görgün. Ben bazı fotoğraflarını aldım. Sizinle devam edeceğiz. Şöyle diyelim ki daha kolay olsun. Hepsini bulabiliriz belki içinden. Bir sürü var yani. İçine hepsi de gözükmeyebiliyor gibi. Kaç tane hiç bakmadım. Şunu çektik mi hiç bilgim yok. Bir bakalım. Yarısı çekikmiş bunun da. Olmaz. Şunu çekelim. Bu arada lütfen kanalımıza abone olun yani. Olmuyorlar diye sinirim tepeme çıkıyor bazen. Sinir oluyorum. Lütfen olun. Lütfen. Olmuyorsunuz. Üzülüyoruz yani. Şu an kaç tane bir bakalım. Şunu biz koymadık herhalde. Resmindir. Herhalde bu kadar yeter. Bir bakalım kaç tane fotoğrafımız var. Şunlara bilgim yok. Toplam 6 adet. Hadi gelin editleyelim sizinle. 6 editimizi yaptık. Böyle hallettik. Güzel oldu mu? Şunu bir çıkartalım mı? Düzenle dedim. Daraltalım. İzin verme. Sil dedim. Tamam arkadaşlar, hallettik sizinle. Şeylerimizi seçelim. Mesela Aşağı nasıl oluyor? Bir daha deneyelim. Buradan aşağıya deniyoruz. Şu değil de. Şimdi arkadaşlar güzelce yapıyoruz. Yani uğraşıyoruz. Lütfen abone olun ve beğeni yapın. Beğeni yapanlara çok teşekkür ediyorum. Siz de istediğiniz karakter ya da işte dizide oynayan kişileri lütfen YouTube kanalımdaki yorumlar kısmına yazınız. Yorumlar kısmına yazdığınızda belki ben görürüm. Okuyup YouTube'dan güzelce ayarlarım. Siz yaparsanız böyle ayarladık. Siz yapın. Ben ayarlayayım. Lütfen. Şu an bayağı erken bitirdik. Hemen de olsun. Bu arada bu kadardı. İsterseniz YouTube kanalımızla beraber yükleyelim. Haydi beraber yükleyelim. Ben video yükle kısmından yüklüyorum. Şu an kısımlarını ayarlıyorum ona göre. Kontrol ediyorum. Pek uzamaması için bu kadar yaptım. İşlenmesini bekliyorum. Bu arada ses geliyorsa kardeşim Roblox oynuyor. O yüzden ses geliyor. Hemen ses ekleyelim. Canım anneminkini kullandığımız için dizi müziğimizi hızlıca bulalım. Kısar mısın? Kardeşime dedim. Koyduk. Dedik.
Abla sen kimin şey yapıyorsun?
Hani Ayşe olarak oynayan karakter var ya, NAZLI GÖRGÜN, onu yaptım. Hemen.
Gerçekten Nazlı Görgün müydü?
Evet.
Ben onu sadece Ayşe zannediyorum.
Hemen
Oyuna başladık.
Oyuncuları dedik.
Hep şey ya.
Ve yükledik. Videoları göster diyorum. Ve bütün video kısım ay. Hepinize böyle bütün videolarım burada. Lütfen kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açınız.
Oynadığım şey çok kötüydü ya.
Görüşürüz.